Değerli izleyicilerimiz, sizlerle birlikte ETA V11 ile gelen Bilgi Merkezi'ni inceleyeceğiz. ETA Bilgi Merkezi, kullanıcıların güncel duyurulara, eğitim videolarına, teknik notlara ve yardım kaynaklarına hızlı erişimini sağlayan bir platformdur. Ana ekran, kullanıcı dostu tasarımı sayesinde bilgilere kolayca ulaşılabilecek bir şekilde yapılandırılmıştır. Giriş ekranında yer alan Bilgi Merkezi butonu ana menüde de yer almaktadır. Ana menüde Bilgi Merkezi butonundan erişim sağlayabilirsiniz. Güncel duyurular bu alandan görüntülenir. Güncelleme notları, sıkça sorulan sorular, teknik notlar, videolar, yardım dosyaları bu alanda listelenir. Güncel içerikler tarih sırasına göre bu alanda listelenmektedir. Yeniliklere bu alandan takip edebilirsiniz. Üst menüde yer alan arama çubuğu aracılığıyla içerik, kategori veya anahtar kelime bazlı arama yapılabilir. ETA Dijital Asistan butonundan yapay zekaya sorularınızı sorabilirsiniz. YouTube simgesine tıklayarak sizler için hazırlanmış olan videoları bu alandan izleyebilirsiniz. Güncelleme notları, ETA sistemine ait versiyon güncellemelerine ilişkin detayların yer aldığı bölümdür. Bu alandan son güncellemeleri takip edebilirsiniz. Sıkça sorulan sorular, kullanıcıların en sık karşılaştığı sorunların veya sorularının cevaplandığı bölümdür. Bu alandan sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Teknik notlar, teknik detay içeren açıklamalar, işlem adımları veya entegrasyonlara dair bilgiler bu başlık altında yer alır. Örneğin, bordroda personel işe giriş çıkış işlemleri nasıl yaparım diyorsanız, teknik nottan yararlanarak işlemlerinizi adım adım gerçekleştirebilirsiniz. Videolar eğitim amaçlı hazırlanmış görsel içeriklerdir. Sizler için hazırladığımız videolara bu alandan erişim sağlayabilirsiniz. Yardım dosyaları, kılavuz, kullanım yönergeleri ve dokümantasyonlara bu içerikler başlığı altındadır. Bu alandan da yardım alabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, sizlerle birlikte ETA V11 ile gelen Bilgi Merkezi'ni inceledik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.